Selam gençler, bugün size efsane bir karakter çıkarma taktiği göstereceğim. Ee, geçmeden önce e, Tara'yla bir maç atalım. O taktikle çıkardım. Tara'yla daha e, daha bugün çıkardım. Daha yeni çıkardım. Şu altıya kadar kutu biriktirmiştim. Onları açtım. Tara çıktı arkadaşlar. Ee, bir maç sonra göstereceğim taktiği. İsterseniz taktiği maça geçelim. Evet arkadaşlar, oyun oyunumuz başladı. Yani taktik çok işe yarıyor. Ee, bana o taktikte önceden Spike çıkmıştı. Arkadaşıma e, Bea çıkmıştı. Gene aynı arkadaşıma o taktikte gene Spike çıkmıştı. Yani Spike çıkıyor, Bea çıkıyor, Tara çıkıyor. Her şey çıkıyor yani. Burada Tara'yla nasıl oynuyorum yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Pem'e remodel gelmiş. Biz kaçalım buradan. Pusuyoruz, görmesinler. Tam üç kişi kalmış. Her türlü alacağız sırayı keşke. Tam görmüşüm. Tara'ya daha alışamadım arkadaşlar, yeni çıktığı için. Evet, üçüncü olduk. Bir tane de savaş topu atalım. Sonra taktiği göstereceğim arkadaşlar. Kısa sürsün biraz da. Dediğim gibi yani karakter çıkıyor, kesin çıkıyor. Ama beş altı tane böyle kutunuz olması lazım. Ben de üç büyük kutu açtım sanırım. beş tane de küçük kutu açtım. Tara çıktı. Daha bir saat bile olmamış, hatta yarım saat bile olmamıştır. on on beş dakika olmuştur çıkaralı. Dedim biraz kasayım, ondan sonra yaparım videosunu. Şunun da mermisini doldurmaz ya. M iki yüz kırk dokuzun şarjör değiştirmesi gibi. Hadi at onu. Evet arkadaşlar, isterseniz taktiğe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi taktiği e, size göstereceğim. Arkadaşlar şuradan e, üç çizgiye basıyoruz. Buradan ayarlara basıyoruz. Burada konumumuzu bakın Rusya yapıyoruz. Nerede? Hmm, bulabilirsek.
Bakın Rusya, bakın yeşil olan şey. Dilimiz, şey, konumumuzu Rusya yapıyoruz. Dilimizi de Rusya yapıyoruz. Bakın şöyle e, dikdörtgen içinde gördüğünüz yere e, yapıyoruz. Sonra e, burada benim avatarım e, şeydi. Taktiği yapmadan önce Poco'ydu. Belki oradan da yanıltmış olabilirim. Düşük bir e, enderlikte karakter seçin. Sonra başlayın kutuları açmaya. Bakın. Şöyle oldu bak. İlk kutudan bir şey çıkmadı. İkinci kutudan bir şey çıkmadı. Sonra on elması aldım. Sonra şu dördüncü kutudan Tara çıktı. Diğerlerinden de bir şey çıkmadı zaten. Bu arada kostüm alabilir miyim? Alamam. Ee, taktiğimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.